Arkadaşlar yeni bir vlogdan herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, mutfağıma, bana hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyi gibiyim. Ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Yalancı su böreği. Hazır yufkadan tabii ki. Ben biliyorsunuz söylemiştim ben ee, su böreği yapmayı bilmiyorum diye. Ya öğrenirim de yaparım da gerek yok yani, bizde zaten yemezler. Ondan sonra bakın bir kat yufkayı serdim. Sosunu koydum. Sosuna söyleyeyim. Bir şişe maden suyu, üç çay kaşığı tuz, üç yumurta, bir bardak sıvı yağ, bir bardak su koydum. Tuzu tuz da koydum. Yağ koydum. Su koydum. Süt. Bir bardak da süt arkadaşlar. Sütü görünce aklıma geldi. Şimdi bunları böyle kırpık kırpık yaptım. Kırpıkladım yani bunları makasla. Oldu. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Görüyorsunuz. Biraz daha koyacağım. Ve üzerine sos koyacağım arkadaşlar. Şunu atayım. Bununla karıştırmıştım. İşime karışıyorlar da arkadaşlar. Başımda dikeliyorlar. Çocukların canı çekmiş. Bu yeterli. Hmm. Çok az daha koyacağım şöyle. Yeterli. Bunun üstüne bunu koyacağım. Biraz, çok az bundan koyayım. Çok az. Koyduğum yufkaların üzerine sadece. Bu da fazla gelecek herhalde. altı tane yufkam var arkadaşlar. Yani burada beş tane yufka kırpıkladım.
Allah'ım yarabbim. İşime karışıyorlar. Bol malzemeli. Reklam değildir. Peynirim de Torku'nun peyniri. Çok güzelmiş ama peynirin tadı.
Üstüne yufka bırakmadı.
Ne?
Bir şey yok.
Söyle söyle. Söyle, benim arkadaşlarım yabancı değil.
Üstte yufka bırakmamışsın.
Başımda durursa öyle olur. Benim işime karışılmasından hiç hoşlanmam. Gerçekten bak.
Hmm.
Yani ben yılların kadınıyım. Siz daha çömezsiniz. Siz nereden anlayacaksınız?
Bitti yufka değil mi anne?
Evet, sana bir tane ayır demiştim değil mi üstüne?
Hayır, sen alt parçayı çok koydun.
Olsun olsun, o güzel olacak. Benim yaptığım her şey güzel olur. Allah'ıma şükürler olsun. Besmele ile yapıyorum ben.
Bir daha böyle sade değil, peynirli güzel oluyor.
Öyle yapalım.
Bunları kapatıyorum arkadaşlar. Alta girmiş. Hı. Çörek otu serpiştireceğim.
Dolapta bir saat dinlenecek anne.
Dinlendirecekmişiz arkadaşlar.
Hı hı. Yazmıyor.
Gerek yok, acıktık. Yapacağız.
Normalde bir gün dinlendirilmesi gerekiyor.
Hayır, gerek yok. Fırınımı açtım ben. Ben hiç dinlendirmiyorum yani yaparken. Direkt sürüyorum fırına. Çömezler. En sevdiğim çörek otu. Yeterli.
Böyle arkadaşlar. Şimdi fırına atacağım. Ee, çıkınca tabii ki de gösteririm de bir şey söyleyeceğim size. Aa bak burada da varmış yufka. Çok güzel. Heh. Bak kalmış. yüz seksen dereceye atıyorum arkadaşlar. Alt üst ayarda. Ay burada da varmış, bunu da atayım. Şöyle bulayım. Şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Sizin yorumlarınızı biliyorsunuz, ben hepinize tek tek cevap veriyorum. Ama son zamanlarda yazıyorum yazıyorum yorumum gitmiyor. Yazıyorum, o kadar beni şey yapıyor ki. Hani bekliyorum gidene kadar. Kesinlikle yorumum gitmiyor arkadaşlar. Yorumum gelmezse sadece beğeniye basıyorsam benden bilmeyin. Ee, YouTube göndermiyor yorumumu. Gerçekten. Ee, hemen hemen on beş gündür falan böyleyim de aklıma gelmişken dedim söyleyeyim size. on beş gündür falan bu, bu şekildeyim yani. Sizlere hep cevap verirdim ben, biliyorsunuz yani. Şimdi sadece basıyorum beğenip işte o gül müdür nedir ona basıyorum. Çünkü yorumlarım gitmiyor. Ben yazıyorum, gönderiyorum, bir baktım, bakıyorum silinmiş. Yani öyle. Bugün bizim burada da gök gürledi, yağmur yağdı arkadaşlar. <laughs> Şükür. <laughs> Ee, neyse şey çıksın gösteririm, olur mu? Arkadaşlar böreğim pişti diye düşünüyorum. Evet pişmiş. Çıkartıyorum. Ay. Bakın bu şekilde. Ee, tekrar söylüyorum arkadaşlar, içine ne koyduğumu sos olarak yani. Bir bardak süt, bir bardak su, üç yumurta, bir maden suyu, bir şişe maden suyu, e, tuz, bir bardak yağ. Benim o büyük bardağımla koydum sosunu. Hepsini çırptırıp yani. Ondan sonra altı tane yufkam vardı. Ee, içine de peynirli maydanoz. Yaptığım yapışımı da gördünüz. Ee, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Şey gerçekten sizlere yorum yazıyorum yazıyorum artık sinir geliyor üzerime. Yolluyorum, gönderildi diyor. Ee, ama yok, gönderilmiyor. Bir bakıyorum gönderilmiyor. Tekrar tekrar yazıyorum, gene gönderilmiyor. Yani onun için bana şey yapmayın. Ee, YouTube kendisi göndermiyor arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Tekrar göstereyim şunu, hoşuma gitti. Bu güzel oluyor zaten her şekilde. Bakın böyle. Biraz daha tutabilir miydim? Yanardı bu sefer. Şu altına da bakalım da sıkılıyor. Ay pişmiş arkadaşlar. Pişmiş, alamıyorum. Sıcak. Ee, hoşça kalın. <laughs>